Volipet kanalına hoş geldiniz. Ben Ali Aktaş. Bugün yine yanımda Frodo var. Frodo ile birlikte bugün sizlere sultan papağanlarının bakımını anlatacağız ve cinsiyet ayrımını anlatacağız. Sultan papağanı alırken cinsiyet ayrımı gerçekten çok önemli çünkü sultan papağanlarının sadece erkekleri konuşuyor. Bu yüzden insanlar alırken merak ediyorlar erkek mi dişi mi nasıl ayırabiliriz ve gerçekten bazı türlerinde erkek mi dişi mi olduğunu ayırması çok zor. Bu yüzden ilk başta biraz bakımından bahsedelim, ne gibi özelliklerinden olduğunu bahsedelim. Daha sonra cinsiyet ayrımını nasıl yapacağımızdan bahsederiz. Şimdi arkadaşlar, sultan papağanları orta küçük boy grubunda papağanlar ve gerçekten çok uysal papağanlar. Yani cennet papağanlarına bakıldığında, diğer papağanlara bakıldığında sultan papağanlarının insana alışması, sevecenliği diğer kuşlardan bir tık daha öte. Çok çabuk insana alışabiliyorlar. Ya Frodo'da da gördüğünüz gibi kendini kaşıtmayı, böyle sevdirmeyi çok seviyorlar. Bakın tam bir sevgi arsı, kafasını kaşıtmaya bayılıyor. Ve bu sultan papağanları ortalama 20-25 yıl yaşıyorlar iyi bakıldıklarında. 20-25 yıl gerçekten çok uzun bir süre. Muhabbet kuşlarına baktığımızda bu süre 10-13 yıl arasında değişiyor. Yani bu kuşu alıyorsanız bu kuşa 20 yıl bakmayı göze almalısınız. Zorlukları var. Sultan papağanı bakmanın zorluklarını ben bir başka videomda anlatmıştım. Onları da yukarıdaki kartlara tıklayarak izleyebilirsiniz. Ama gerçekten insana alıştığında o sevecenliği, o tavırları sizi çok mutlu ediyor. Uysallığının yanı sıra sultan papağanları konuşabiliyor ama sadece erkekleri konuşabiliyor. Bu da nasıl? Bir erkeği aldığınızda 6 aydan sonra, 8 aydan sonra sizin onu çalıştırmanıza bağlı olarak, yani günde 15 dakika, 20 dakika, 1 saat tekrar ettiğiniz kelimeleri sultan papağanları çok rahat bir şekilde söyleyebiliyor. Onun dışında, konuşmanın dışında gerçekten çok güzel ritmik ıslık çalıyorlar. Ama bu söylediklerimin hiçbiri dişilerde yok. Dişiler sadece ötüyorlar. Bu erkeklerin dişilere kur yapmak için yaptığı şey, güzel sesler çıkartmak. Yani sultan papağanı konuşturmak için alıyorsanız direkt erkeğini almanız lazım. Bakımına gelecek olursa sultan papağanlarının bakımı gerçekten masrafsız diyebilirim. Yani bir kedi köpek beslemeyle bir tutamazsınız. Sultan papağanın bakımı gerçekten masrafsız. Öncelikle bir tane kafesiniz olması gerekiyor. Kafesiniz sultan papağanına uygun olmalı. Yani muhabbet kuşu kafesi olmamalı. Çünkü muhabbet kuşunun yaklaşık 2-2,5 katı bir hayvan. Ve kanatlarını rahat açabilmesi lazım. Bu boyutlarda bir kafes yeterli olacaktır. Ama başlangıçta aslında bu da küçük sayılır. Ben çoğunlukla sultan papağanımı Frodo'yu dışarıda tuttuğu için, kafesin dışında tuttuğum için bunu sadece giriyor, içinde uyuyor. Suyunu yemini yiyor, geri çıkıyor dışarıya. Zaten yeni bir kafeste geliyor, saray gibi 1,5 metre bir kafes geliyor yerden büyüklüğü.
O kafesin videosunu da vlog olarak çekeceğim size. Kanala abone olun ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kanala abone olursanız bu kafes geldiğinde de size kafesin kurulumunu, Frodo'yu içine ilk bırakışımızı, tepkisini falan göreceksiniz o videoda. Dediğim gibi bir kafesiniz olmalı ve kafesin telleri yatay olmalı. Yani bu yuvarlak kafesler var. Onların telleri böyle dikine dikine çıkıyor. Arada sadece birkaç tane böyle yatay tel oluyor. Bu teller eğer dik olursa sultan papağanları onu kavrayamıyor. Gagasıyla, ayaklarıyla kavrayamıyor ve güzel bir şekilde tırmanamıyorlar. Fakat yatay olursa gagasıyla, ayaklarıyla, pençeleriyle onları tutarak istedikleri gibi kafesin içinde oraya buraya tırmanıp gezebiliyorlar. O yüzden kafes alırken tellerin yatay olmasına dikkat edin. İkincisi kafes içinde tünek olması lazım. Tünek ahşap olursa, tahta olursa daha iyi olur. Buna ben mesela sultan papağanının tırnağını bir kere kestim. Onda da başıma bir şey geldi. Onu da bir videoda anlatırım. Kanamaya başladı. Zor durdurdum kanamasını. Onda plastik tünek vardı. Şimdi tahta tünek var. Tahta tünekte tırnaklarını bir süre sonra kendisi zaten şey yapıyor. Tırnaklarıyla onu tutarak kendi tırnaklarını biliyor. Ve tahta tüneklerde bakteri oluşumu, mantar oluşumu daha az. O yüzden tahta bir tünek olursa daha iyi olur. Onun dışında işte kafeste suluğu, gaga taşı, ondan sonra kuş kumu, bunlar olursa hayvan rahat bir şekilde o kafeste yaşamını sürdürebiliyor. Sultan papağanları ne yemeyi seviyorlar? Sultan papağanları özellikle çekirdeğe, cevize bayılıyorlar. Bunların kendi yemleri var. Paraket yemi diye geçiyor. Yani papağan yemleri çok iri. Sultan muhabbet kuşu yemleri çok az karışık ve çok küçük. Fakat paraket yemleri bunlar için uygun. Bunlar paraket diye geçiyorlar. Bu paraket yemlerinin içinde birden fazla tohum oluyor. İçinde çekirdek de oluyor, farklı tohumlar da oluyor. Bu hazır karışık tohumlar sultan papağanları için ideal. Bunun açık satılanları var. Açık satılanlarını alırken tohumlar bayatlamış olabilir veya ucuz yemleri çok fazla karıştırıyorlar, pahalı olanları koymuyorlar kar etme amaçlı. Açık yemleri alırken bunlara dikkat ederseniz sizin için daha iyi olur. Ben sultan papağanımda kapalı hazır marka yemleri kullanıyorum. Daha çok seviyor, daha çok hoşuna gidiyor. Şu an bakın çok çırpınıyor. Kendi tüylerini kaşıyor sürekli. Şu an bir mevsim geçişi olduğu için kışlık tüylerini bırakıyor aslında. Havalar ısındı. Gerçekten alacak kişiler bunu göz önünde bulundurması gerek. Tüylerini çok fazla döken bir hayvan. Yani etrafa toz gibi saçılıyor. Büyük tüyleri dökülüyor. Kendilerini sürekli kaşıyorlar, tüylerini döküyorlar. Bakın şu an gördüğünüz gibi sürekli bir uğraş içinde, çünkü kışlık tüylerini dökecek. Alttaki o kalın tüy tabakasını, onu soğuktan koruyan tüy tabakasını dökecek bu dönemde. Bakımında bunlara da dikkat etmelisiniz. Tüylerini sık sık spreyle, yani sık sık dediğim haftada bir kere yeterlidir. Bunların spreyleri var, parazit spreyleri. Ondan sıkabilirsiniz. Ayrıyeten kendi banyosundan alıp kuşun banyo yapmasını sağlayabilirsiniz veya bir spreyin içine bayağı bir su, çok az da elma sirkesi döküp elma sirkesi sıkabilirsiniz. Elma sirkesi Bildiğiniz gibi en doğal temizleyicidir, en güzel temizleyicidir. Hem üzerindeki bakterilerin yok olmasını sağlar, parazitlerin yok olmasını sağlar. Hem de tüylerini gerçekten parlak ve yumuşak bir hale getirir. Onun dışında işte yemi, suyu, gaga taşı, kumu vesaire bunları geçtim. Bunun dışında küçük satılan damla şeyler var, vitaminler var. Bu vitaminlerden alabilirsiniz kuşlarınıza. Bu vitaminleri işte suluğuna su doldurduğunuzda içine 1-2 damla olacak şekilde veya 5-6 damla olacak şekilde damlatabilirsiniz. Bu sayede kuşun vitamin ihtiyacı karşılanmış olur. Ha bunu sadece hazır vitaminle yapmayabilirsiniz. Arada salatalık verebilirsiniz. Salatalığı çok seviyorlar. Marul verebilirsiniz. Marulu seviyorlar. Dediğim gibi benim kuşum cevizi çok seviyor. Onun dışında bir de çubuk kraker hastası. Böyle şeylere, kıtır şeylere özellikle ve kuru yemişlere bayılıyorlar. Onun dışında benim diğer bir önerim kuşu kafeste çok fazla tutmamanız. Ben kuşumu genelde salık tutuyorum. Günde uzun bir vakit kafesin dışında geçiriyor. Gördüğünüz gibi hep kafesin üstünde takılıyor. İstediği zaman uçuyor, bir yere konuyor, sonra geri geliyor kafesine. Yani bu duruma çok alışkın. Kafeste olduğu sürece hayvan hareket alanı dar, strese girebiliyor. Size alışkınsa, alıştırdıysanız kendinize gerçekten kuşun salık gezmesinde hiçbir problem yok. Sadece çok fazla tuvaletini yapıyor. Sultan papağanı beslemenin sorunları isimli videomu izlerseniz orada anlattım. Çok fazla kakasını yapıyor. Bunu ıslak mendille sürekli silmeniz gerekiyor sağa sola yaparsa. Bakın şöyle göstereyim. Dur dur aşkım. Bu şekilde şöyle tüylerini bırakıyor. Kışlık tüylerini. Bunları mesela birazdan ben videoyu çektikten sonra süpüreceğim. Yani dediğim gibi kafesin dışına çıkartın hayvanı. Gönlünce uçsun, gezsin. Veya elinizden geliyorsa ben hayvanı evin içine bırakmak istemiyorum diyorsanız da elinizden geldiğince büyük bir kafes almaya çalışın. Şimdi dediğim gibi bir çekeceğim vlogda bir kafes siparişi verdim. 1,5 metre kafes gelecek ve gerçekten saray gibi. Çok seveceğini, çok mutlu olacağını biliyorum. Onu sizinle direkt paylaşacağım zaten. Diğer bir konu sultan papağanları evcilleştirilmediğinde bunlar normalde Avustralya'nın çöllerinde, kırsal alanlarında sürü halinde yaşayan yabani kuşlar. Eğer evcil değilse pet shop'tan kafesin içinden alıyorsanız ısırma sorunu olabilir ve ısırdıklarında gagaları gerçekten çok sert olduğu için çok canınızı yakabilirler, çok acıtabilir ve kanatabilirler. Fakat insana dediğim gibi çok sıcakkanlı hayvanlar gerçekten çok hızlı alışıyorlar. Örneğin ben Frodo'dan örnek vereyim. Frodo ısırmayı kesinlikle bilmiyor. Ben bunu sahibinden aldım. Pet Shop'tan almadım. Bakın şimdi elime şey yapıyor. Böyle bir tıslıyor. Vurmaya çalışıyor ama ısırmayı kesinlikle bilmiyor. Hiçbir şekilde can yakması yok. Gagasıyla sadece vuruyor ucundan. Ama mesela kendini kaşıtmaya bayılıyor. Böyle yaptığımda parmağımı bakın hemen yaklaşıyor. Yaklaşıyor, kafasını indiriyor kaşıyım diye.
Elinize hayvanı farklı yöntemlerle alıştırabilirsiniz. Sultan papağanı ele nasıl alıştırılır bunun da videosunu hazırlayacağım size. Bakımını güzel bir şekilde yaptığınız sürece işte banyosudur, spreydir, elma sirkesidir. Yemini de güzel bir şekilde verirseniz sultan papağanına çok basit bir şekilde bakarsınız. Tek sorunu çok fazla ortalığı pisletmesi, tüyüyle, kakasıyla pisletmesi. Bu da aslında bir sorun değil. Hayvanın doğal hali. Bir süpürgeye, yani bir ıslak mendile bakıyor her şey. Onun dışında almak isteyenlere cinsiyet ayrımından bahsedeyim biraz. Cinsiyet ayrımını nasıl yaparsınız bu kuşun? Genelde çünkü erkek almak istiyorlar. Öncelikle bazı türlerinde cinsiyet ayrımı görüntüden anlaşılabiliyor. Yani siz bu hayvana baktığınızda tamam bu erkek bu dişi diyebiliyorsunuz. Ama bazı türlerinde görüntüsünden anlamak gerçekten imkansız. Örneğin işte lutino cinslerinde sarı beyaz tonlarının ağırlıklı olduğu cinslerde görüntüden anlayamıyorsunuz. Çünkü genelde yekpare sarı beyaz hafiften gri bir vücut, yanaklarda sadece kırmızı benekler. Bunu anlamanız çok zor. Bunda nasıl anlıyorsunuz? Hayvan 8 aylıktan 1 yaşından büyükse eşlerine kur yapmak için ritmik bir şekilde ötüyorlar. Şarkı söyler gibi ötüyorlar. Güzel sesler çıkartıyorlar. Eğer hayvan bunları yapıyorsa bu bir erkek sultan papağanıdır. Fakat düz bir şekilde ötüyorsa, erkekler gibi çok neşeli sesler çıkartmıyorsa o bir dişidir. Fakat silver'larda bu grilerde, ondan sonra gri, sarı, beyaz karışımı olanlarda anlaması biraz daha kolay. Nasıl oluyor? Onu da size örnek fotoğrafını koyayım. Hayvanın bu yanak kısmı var, görüyorsunuz, kırmızı beneğinin olduğu yer. Orası genelde böyle renk ayrımının olduğu bir bölge. Eğer oradaki renk kesintisi çok keskinse, örneğin gri var, burası bembeyaz, beyazın üstünde de çok parlak bir kırmızı var. Bu bir erkek. Fakat oradaki renk kesintileri çok fazla değilse, yani böyle gri yüzün tamamına dağılmış, onun içinde çok parlak olmayan bir kırmızı, görüntü yani böyle çok keskin renkler çok belirgin değilse o bir dişidir. Örnek ayrım fotoğrafını da ben size koyarım buraya. Bunun sebebi işte benim düşüncem erkekler daha şık, daha güzel gözüküyorlar ki dişileri etkileyebilsinler. Bu şekilde anlayabiliyorsanız anlayın, anlayamıyorsanız çok da önemli değil. Sonuçta bu da bir can. Erkek mi dişi olması çok fazla önemli değil. Ben erkek diye aldım. Fakat dişi gayet de uysal, çok da seviyorum. Hiçbir önemi yok yani erkek mi dişi mi olmasının. Gayet tatlı bir hayvan, evinizde güzelce besleyebilirsiniz. Bu videoda sizlere Frodo ile birlikte sultan papağanının bakımını anlatmaya çalıştım ve cinsiyet ayrımını anlatmaya çalıştım. Eğer siz de evde sultan papağanı bakmaya karar verdiyseniz bu video sizler için bir referans olabilir ve bunun gibi birkaç tane daha videom var. Sultan papağanlarının sorunları, almadan önce dikkat etmeniz gereken şeyler gibi videolarımı da izleyerek tam bir fikir sahibi olabilirsiniz. Ama sultan papağanını gerçekten bakmayı size tavsiye ederim. Gerçekten çok sevecen hayvanlar, çok güzel hayvanlar. Bu videoda elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı, destek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.